Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir lokma takımı göstereceğim. Ee, yeni satın aldım. Bugün itibariyle geldi, elime ulaştı. Bugün beş Ekim iki bin yirmi bir. Ee, üç yüz elli sekiz liraya aldım bir internet sitesinden. Ee, araştırmalarım neticesinde pek bir içeriğe ulaşamadım. Bununla ilgili bir bilgiye de çok fazla ulaşamadım. Tereddütlü satın aldım. Ee, yorumları okudum. Fotoğraflı içerik fazla bulamadım. Bazı insanlar kötü, bazı insanlar işimi gördü, iyi, fena değil falan yazmışlar. Ee, fazla içerik bulamadığım için ben de bir içerik üretmek istedim. Almak isteyen ya da düşünen arkadaşlar için. beş Ekim iki bin yirmi bir üç yüz elli sekiz lira ya satın aldım. Araştırdığınız zaman muhtelif ürünleri bazı sitelerde bulabiliyorsunuz zaten. Bazı arkadaşlar bu takımdan, yüz sekiz parçalık bu takımdan izeltaş kalitesi bekliyorlar. Ancak yüz sekiz parçalık bir izeltaşın şu an piyasa fiyatlarını bilmiyorum ancak bin beş yüz iki bin civarlarında olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum. O arkadaşlar gitsinler iki bin liraya izeltaş takım alıp ona göre yorum yazsınlar. Ben bildiğiniz üzere, e, hafta sonları aracımın bakımını, ufak tefek tamiratını yapmak için bu takımı satın aldım. Elimde şöyle bir takım vardı. Küçük bir set vardı. Şu şekilde. Bununla sökmeye çalışıyordum. Bu çok güzel bir takım değil ama şimdiye kadar da işimi gördü. Daha büyük bir takıma ihtiyacım vardı. Bununla her işimi göremiyorum. O yüzden bunu araştırdım. Aldım. Ee, kutusu bu şekilde. Böyle bir kutusu var. yüz sekiz parçalık. Böyle bir çantası var. Kilitli. Kargoda zannedersem şurası zarar görmüş ama önemli değil. Hiç önemli değil. Ee, şöyle açıyoruz kilitlerinden. Kaldırıyoruz. Arkadaşlar krom vanadyum çeliği yazıyor. Bütün parçalarında. Krom vanadyum çeliği yazıyor ancak sağlamlığı ne derecededir, nasıldır, e, çabuk zarar görür mü, yıpranır mı? Ondan henüz kullanmadığım için emin olamıyorum ama tahmin ediyorum e, iyidir. Yani bir sanayide, bir dükkanda kullanılabilecek seviyede değildir tabii ama evde kendi işlerinizi görmek için gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Ki her parçası da var bir araç için veya evde işte farklı şeyler, motosiklet, araç, traktör tamiratı için. Ee, parlak takım aldım ben. Şu şekilde yakından göstereyim. Bütün parçaların üzerinde krom vanadyum yazıyor. Burada tek tek ben size anlatmayacağım. Ee, araştırdığınız zaman zaten bütün parçaların hangi ebatlarda, hangi ölçülerde neler olduğu set içeriğinde yazıyor. Ben şöyle bir göstereyim. İçerik olmadığı için bir bilgi olur. Sizin için de bir ön bir bilgi olur. Uzun lokmalar. Burada e, yıldız düz e, setler, alyan, torkslar var burada. Torklar e, bakıyorum tork sekizden tork kırk, tork altmışa kadar var. Şöyle göstereyim size de yakından. E, <clears throat> dört bölü bir lokmanın T kolu var. Uzun kolu var burada. Burada bir bölü iki lokmanın uzun kol artı T kol, ikisini bir yapmışlar. Ee, uzun e, bir bölü iki lokma cırcır. Kısa dört bölü bir cırcırın kolu. Kendisi burada bir tornavida. Devamında işte yirmi ikilik yirmi bir milim, düzeltiyorum yirmi bir e, milim lokma anahtarı ve on altı milim lokma anahtarı var. Burada şöyle size göstereyim yakından da. on altı milim ve yirmi bir milim yansıyor şu an. yirmi bir milim. Bütün parçalarda krom vanadyum yazıyor. bir, bir bölü ikilik mafsal, bir, dört bölü birlik mafsalı var. Bir küçük alyanı var. Şöyle. Şu yukarıdaki e, torkları falan kullanmak için şöyle bir anahtar, e, aparat yapmışlar. Şu şekilde. Bunu taktığınız zaman şu kısım açıl, açılıyor. Şöyle. Şöyle bir de yakından size göstereyim.
dört bölü birlik cırcır kolu. Bu biraz zorlamaya gelmeyecek. Basit gibi gözüküyor. Oynama falan var şurada. Şurada. Şöyle. Ama tabii ki de bunu ağır işlerde kullanmayacağız. Yani onun için zorlamaya gelmi-, gelmeyecek. bir bölü ikilik kolumuz. Şöyle. Bu güzel bir şeye benziyor. Bu güzel, ağır bir de. Bayağı ağır bir kol. Krom vanadyum parlak aldım ben. Daha güzel gözüküyor. Daha sağlam olur da düşünerek. Yani öyle düşündüm, bilmiyorum. Kısa kolu var, uzun kolu var dediğim gibi. Parçalar gayet otuz ikiye kadar var lokma. Şöyle. Ve güzel, ağır, yani böyle basit ve hafif değil yani. Benim hoşuma gitti. Şöyle sesini de duyun. Bunların hepsinin içinde şöyle bilyenin geçtiği küçük yuvalar var. Hiç çıkmıyor çekmeyle. Sadece o yuvalardan şu kısa kolun içinde görmedim. Bunda yok, bu çektiğiniz zaman geliyor. Ama parçalar bayağı ağır yani. Kırılacağını düşünmüyorum. Tutup da şu lokmayı siz hava tabancasına takarsanız bu illaki, e, kırılacaktır yani. O kadar dayanacağını düşünmüyorum hava tabancasına. E, satıcı firma hava tabancasında kullanılabilir, dayanabilir yazmış ancak yani tercihinize kalmış bir şey. Ben gayet beğendim. Kır-, öyle kolay kolay kırılacağını da düşünmüyorum. Şöyle bir genel göstereyim. Almak isteyen arkadaşlar, düşünenler varsa gayet hoşuma gitti benim. İlk izlenimim de güzel. Parça kalitesi de hoşuma gitti. Güzele benziyor. Yalnız şunlar, şu tork setleri sıyırmazsa şu diğer lokmalar falan sıyıracağını hiç düşünmüyorum. En çok bozulanlar zaten şu torklar, yıldızlar, e, düzler falan oluyor genelde. Bunlar çabuk bozuluyor. Şu ağızları çabuk sıyırıyor. Ama onlar da gayet hoşuma gitti yani. Sert gözüküyor. Çabuk çabuk yıpranmayacak gözüküyor. Zamanla kullandıkça göreceğiz bakalım.
Almak isteyenlere kafasında bir ön izlenim, fikir oluştuysa, elinizden geliyorsa arkadaşlar, ufak tefek yağ değişimidir, ufak tefek balata parça değişimi falan. Yani bununla gayet iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Farklı firmaların, markaların lokma takımlarına baktım, araştırdım. Yani beş yüz bin lira arasında, bin beş yüz lira. Öyle İzeltaş falan da değil yani. Fiyatlar var piyasada. Farklı firmalar, farklı satıcılar. Yani şu üç yüz altmış liraya şu mal gayet iş görecek bir mala benziyor. Şöyle. Yani şu an size sesini dinletemiyorum tek elimle çektiğim için. Ancak güzel. Gayet iyi. Cıvataları sökmeden önce biraz V D kırk veya pas sökücü sprey tarzı, yani öyle bir şey kullanıp da e, T-kolla falan gevşettiğiniz zaman, yani eğer T-kol kullanabiliyorsanız cırcırlar gayet uzun ömürlü gider. En çok da küçük yerlerde ya da küçük dört bölü bir lokmayı kullanırken mafsalla zorlarsanız mafsal da bozabilirsiniz. Eğer giriyorsa önce bir gevşetip bir tık, e, sonra mafsalla cırcırı kullanırsanız gayet uzun ömürlü olur bu lokmalar. Patlayacağını falan da düşünmüyorum. Bazı bir, bazı insanlar pat, e, patladığı şeyleri atmışlar. Fotoğraf falan gördüm böyle de. Şu lokmanı ben hiçbir şekilde patlayacağını düşünmüyorum. Gayet de kalın, gayet de ağır ve gayet de böyle kesim parçası, döküm parçası, ele gelen hiçbir şey yok. Yani düşünüyorsanız kafanızda hiçbir soru işareti olmasın yani. Gayet de güzel. Şöyle.